Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en son ünlü güncellemeleri için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yağmur Yüksel'in aşk hayatı her zaman ilgi odağıydı. Ancak şimdi annesi manşetlerde. Cesur ve duygusal bir açıklamayla "Sonunda Barış'tan kurtulduk," dedi. Bu sözler medyada ve sosyal medyada şok etkisi yarattı. Yağmur'un Barış Baktaş ile inişli çıkışlı ilişkisi sadece kendisi için değil, tüm ailesi için bir stres kaynağı oldu. Annesinin sözleri, ailenin ne kadar acı çektiğini ve bu dönemin nihayet sona ermesiyle ne kadar rahatladıklarını gösteriyor. Yağmur'un annesi bunu söyleyerek ilişkinin tamamen bittiğini ve ailenin artık rahat bir nefes alabileceğini doğruladı. Hayranlar bunu, Yağmur'un sonunda kendine odaklanabileceği ve hayatında yeni bir sayfa açabileceği bir işaret olarak yorumluyor. Bu açıklama sadece geçmişi bitirmekle ilgili değil. Aynı zamanda Yağmur'un gelecekteki aşk hayatına da işaret ediyor. Ailesinin duygusal yükü hafifledikten sonra birçok takipçisi hayata ve aşka daha fazla özgüven ve bağımsızlıkla yaklaşacağına inanıyor. Sosyal medyada tepkiler büyük oldu. Binlerce yorum ve paylaşım, hayranların Yağmur'un bundan sonra ne yapacağını görmek için sabırsızlandığını gösteriyor. Annesinin sözleri hem rahatlama hem de güçlenme olarak görülüyor ve Yağmur'un artık hayatının kontrolünü tamamen ele geçirebileceğinin sinyalini veriyor. Perde arkasında kaynaklar, bu net ve kesin açıklamanın Yağmur'un nihayet geçmişi geride bırakmasını sağladığını söylüyor. Barış Baktaş'ını çevreleyen tüm gerilim, söylentiler ve tartışmalar bu açıklamayla sona ermiş gibi görünüyor. Hayranlar şimdi hem kişisel hem de profesyonel hayatında onu hangi yeni fırsatların ve başlangıçların beklediğini görmek için heyecanlı. Kısacası, Yağmur Yüksel'in annesinin şok edici açıklaması bir dönüm noktasını işaret ediyor. Sadece eski ilişkiyi bitirmekte kalmıyor, aynı zamanda oyuncu ve ailesi için özgürlüğü.